Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Ne yapacağız? Evet, karakter çıkardım, görüyorsunuz. Evet. Nani ile oynayalım. <laughs> Nani. Nani. <laughs> Bak. Arkadaşlar hadi şimdi dalıyoruz. Nani 3 kişiden fazla öldüren karakter. Öldürdü. Ana! 10. yaptı, kaç kupa gidiyor? Aga. Evet, bunda emek var arkadaşlar. Kırmızı. Eğer bunu beğenmeyip diğer evet. Gidiyorum. Bak. Yendik. Yendik. Win win. Anne videodayım ya. Arkadaşlar annemin azizliği. Hepinizden özür diliyorum. Oo, adil kapışma bayılırım. Oha yani. Aa. Aa. He. Çıksın. Tek. Evet. Botlarla vs. Berli. Tarama yuh. Tabii ölürüz. İki cümlesi de birbirine karıştıracağız baba. Arkadaşlar bu arada arkadan annemler sokaklar izliyor. Takım yok. Kimseye takım yok. Buralar hep tek. Biz Rayman değiliz hayrek. Haydır Allah, tektir Allah. Tektir Allah. Dur.
Olamaz Carly. Bak dostum, bak dostum, dostum, bak, bak. Eksiktik be. Ryan Barnes. Ryan'ı öldürecektik. Ryan'ı biri öldürürse bak tam Türktür o. Ve beni öldürenlerin hepsini Allah öldürdü. Zaten öldürecek. Kaç abi. Abi benden 300 yaş büyüksün be. Abi büyüksün. Abi büyüksün, sen öl. Büyükler ölüyor ilk önce. Küçükler sonra ölüyor abi. Abi sen bombalama sal. Karlı öldürsün. Beşinci olduk bir. Evet, arkadaşlar. Hayır. Hey. Evet, kardeşime uğradık. Arkadaşlar baskınlar peş peşe geliyor. Ben düzgünüm. Çok. Abim sen ne eziksin. Dur, takımlarını kabul ediyor. Ay, dur. Durun dostum. Dur dostum. Hey, sana arkadaşlık teklif ettim. Boşuna mıydı? Allah. Hücum. Ultimi atarım. Bana diye takımını çağır. Taklit edin. Y 200 B yapaydı. YBZ sanardım onu da evime ederim. Tomay 173. Eski Fatih'sin. Sana buradan sesleniyorum. Bütün YouTuber'larda çıkmışsın. Ben de çıktım. Helal olsun. Aa, sakin. Olmaz, olmaz, olmaz. Senin 9000 canı var. 9000 canlı olmaz. 9000 olmaz. 9000 değil de 13.000 olursan olur. 13.000 ol. 9000 değil. Ulan ne diyorsun? Arada kaçın işte. Yoksa ikinci yapıyoruz. Nasıl ya? Baskın. Baskın var. Böyle arkadaşlar böyle böyle basacaksınız. Yakınızda en yakın düşman o taraflardaymış.
En yakın. İnanmayacaksınız arkadaşlar. Ölüme sürüklüyorum. Aha, aha. Bugünün kurbanı da kendi ayağıyla geldi. O Sehel. Gel buraya Seheli. Seheli, seni severiz. Bazen de sevmeyiz. Aha. Süper. Oh, hak. Baba. Eğer yanımda olanın bir ikinci olacağını, ikimiz kalacağını bilseydim direkt öldürürdüm. Al ve bana terbe. Oğlum, oğlum, hayır, almayacağım, almayacağım, almayacağım. Almayacağım. Almayacaksın. Hayır, öleceksin. Hayır, öleceksin. Öl, öl. Kim bana düşman? Kim dostun, kim düşmanın bilemezsin ki. Kim dostun, kim düşman. İlk önce uzun emzil. İlk önce uzun emziller temizlenir. Sonra da kısa emziller. Teşekkürler. Hı. Hey. Ne desem bostan. Tamam orada. <laughs> Abi bu bize 10 veriyor. 300 kere bitirirseniz 3 trilyonlarca. İlk önce kısa canlı ve uzun emzirliler, az canlı ve uzun emzirliler temizlenir. 5 dakikada teslim edilir. <laughs> Virüs kovucunuza, düşman öldürücünüz ayağınıza gelmiştir. 5 dakikada öldürülür, hemen teslim edilir. Oğlum rahmetliymiş zaten. Ben ne yapacağım? Dur, dur, durun, durun. Dur, Allah rızası için durun. Dur burayı, dur burayı. Orada dur burayı var. Yardım edeyim. Dur, dur burayı.
Ha, durmayayım ben. Durmayayım. Bak. Durmadı. Aa, durmadı. Durmadı. Durmadı, durmadı abi. Durmadı, bu sefer durmadı. <laughs> Kaz oldu galiba. Abi kaza da ölmezsin be. Arkadaşlar 5 dakika sonra 300 tane elma, 300-400 kasıp ben sonraki karakteri açarım. Carly bak, Carly biz bak. Carly, Carly der dosttur. Carly dostluğu, Carly dostluğu bak, Carly dostluğu. Carly dostluğu. Carly dostluğu. Hey. Ben sıktım lan. Dur lan. Haydi. Hadi. Hadi yürü. Yürü. Sana arkadaşlık teklif ettik lan. Ne desem bu. O beni, o beni. Erdem kendi canına kendi istedim. Belki videoyu çık 15 dakika çıkabilirdim. Dostluk da bu kadar. Arkadaşlar inanmayın, arkanızdan bıçaklar, bıçaklamazsa da ölür. Hayat bu. Bıçaklamazsam ölür. Mesela bu benim dostum değildi. Öldü. Oğlum 5 ostursan öleceğim lan. Oğlum sen de ne öldürüyorsun be? O pusmuş. Hayır yalan, pusmuş. Benim suçum yok abi, o pusmuş. Bu arada 116 kupa kastık ya la. Arkadaşlar 116 kupayımızı kastık. Rekorumuzu kırdık, durun. Durun hocam. Dur hocam. Hocam bak. Bak. Hey ölme. Dostluk. Dostluk tarif ediyorum. Sana dostluk. Sıkma. Dur dur. Dur. Ya sen dur. Ölecek misin beni? Arkadaşlar hadi devam edelim. Evet. Bir 5 dakika sonra kapatalım. Her türlü düşmanınız dövülmez. Dragon var. Edgar Dragon. İki, hayır, Türk öldürdü. Türk sere. Türk sere. Türk sere. Türkler ölüyor abi. Türktü. 48 kupa kastık arkadaşlar. 48. Evet, şimdi başka bir karakter. Şimdi ne yapalım? Seri çok güçlüymüş. Seri deneyeceğiz o yüzden. Arkadaşlar bazı YouTuber'e bakıyorum. Bakın Lord Enzel 35 tane karakter çıkarmış resmen. Hiçbirine bakmamış. Daha yeni çıkar. Hadi baksana kanka diyor. Aa, o bin gönderiyor. Kardeşim bu olmaz ki. Hile yapıyorum ben şu an. Senin gücü ya. Şehel ol. Rahat ol. Allah. Allah. Heh. Oğlum. Sen de. Aa! Ne oldu ya orada? Arkadaşlar galiba orada kıyamet koptu. Allah'ım. Sen büyüksün. Büyüksün de. Bu ne ya? Hep bana büyük düşmanlar veriyorsunuz. Bravo. Sana şikayeti var. Herkese ihanet yapıyor musun sen? Ölüyor musun Dali? Dali fıçına bak. Dali fıçına. Dali fıçına git. Oğlum bak. Oğlum fırçına fıçına. Oğlum cennete değil cehenneme. Oğlum. Oğlum bıktım lan sizden. Oğlum şu çocuğu anlatmayın. Bakın daha çocuk çocuk. Utanın kendinizden. Çocuklar birbirini öldürmüş. Bir de. Bak. Bak. Dost. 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 Oğlum dostluk istedik be. Dost. Çocukluk. Çocukluğumuz hayatımız. Bir nokta. Oğlum, oğlum bak. Oğlum. Danimarka. Düşman misman umurumda değil. Sen umurumdasın. Sen bayağı umurumdasın. Çünkü hırsın. Kuralını oğlum ilk önce ben. İlk önce. İlk önce ben. İlk önce ben miyim? İlk önce ben mi? Sen hayatın hatasını yaptın. Geçmişsin. Kim öldürdü beni? Onu öldüren Nita bak. Nita seni öldürmediğime şükür ediyorum. Abi Nita'ları öldürmeyin. Yazıktır, günahtır. Leon yoksa sizin acımasız bir şekilde katleder. Neden kuzen? Aa Civa. Nita'ları öldürmeyin. Yok. Merhaba. Merhaba.
Öl, öl, öl. Öleceksin kanka. Ne nişan alıyorum bilmiyorum da. Öleceksin. Bana nişan almaya yeter. Öleceksin. Bana nişan alırsan öldür. İnsan da öldürme bari. Savaşçı açacağız. Ay. Açamayacağız. <laughs> Evet. Arkadaşlar bir 7 kupacık daha kasalım mı? 7 kupa daha kasalım arkadaşlar. Kasalım hadi. Arkadaşlar hadi bir 7 daha kupa daha kasalım, bitirelim. Yoksa 39 1 saat olacak bu video. Dünyanın en uzun VS videosu olacak ya. Aa, bakın dalmayın. Dalmayın, öldürüyorlar. Bak. Darlileri bulaşmayın. Darli. Darli, Darli, Darli. Darli neredesin? Darli fıçı fıçı. Darli fıçı fıçı. Gel. Abone ol.